İsa Bey Camii Selçuk'ta Ayasoluk Kalesi ve Saint John Bazilika'nın bulunduğu tepenin eteğinde yer almaktadır. Halen ibadethane olarak kullanılan cami, Anadolu mimarisinin en görkemli örneklerinden biridir. Aydınoğulları Beyliği'nden İsa Bey tarafından 1375 yılında Şamlı mimar Ali Diminski tarafından yaptırılmıştır. 15. yüzyılın sonlarında Selçuklu İmparatorluğu dönemi sona ererken İsa Bey Camii'nin inşası için Efes'teki harabelerden ve Artemis Tapınağı'ndan çok sayıda taş blok ve sütun alınmıştır. İsa Bey Camisi'nin planları mimari olarak Şam'da bulunan Emevi Camisi'ne de benzemektedir. Bunun nedeni de belki Şamlı bir mimar olan Ali Dimaski tarafından planlanıp yapılmasıdır. 17. yüzyılda basılan Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde İsa Bey Camii hakkında çok detaylı bilgiler bulunmaktadır. 19. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra İsa Bey Camii yıkık ve harap bir şekilde kalmıştır. Caminin özgün tasarımı değiştirilmiş ve bir dönem kervansaray olarak kullanılmıştır. 1895 yılında Avusturya Arkeoloji Enstitüsü Efes'te kazı yaparken cami ve avlusuna ilgi göstermişler ve buraları temizlemişlerdir. Ancak caminin düzgün bir şekilde yenilenmesi 1934'te olacaktır. 1970, 1988 ve 2005'te yapılan tadilatlar İsa Bey Camii'nin eski ihtişamına kavuşmasına, yeniden işlevsel bir ibadet yeri olarak kullanılmasına yardımcı olmuştur. Bakım ve restorasyon çalışmaları devam eden bir süreçtir. İsa Bey Camii simetrik olmayan bir plan üzerine inşa edilmiş olup caminin iki yanında kapısı bulunmaktadır. Caminin ilk tamamlandığı zamana tarihlenen Selçuklu çinileriyle süslenmiş cami kubbeleri özellikle ilgi çekicidir. İki minareli olarak inşa edilen İsa Bey Camii'nin minareleri depremler sonucu yıkılmıştır. En son ayakta kalan minare ise 1842'de tamamen kullanılmaz hale gelmiştir. Bugün görünen kırık minare artık leylek yuvalarına ev sahipliği yapıyor.
İsa Bey Camisi'nin avlusunun içinde yakındaki Artemis Tapınağı'ndan getirilen 12 büyük sütun görülebilir. Avlunun ortasında bulunan şadırvan, orijinal cami binasına sonradan eklenmiştir. İsa Bey Camii hem Selçuklu hem de Osmanlı sanatı ve mimarisini en güzel temsil etmektedir. İsa Bey Camii aslında iki ayrı bölümden oluşuyor. Caminin batı cephesi Konya Selçuklu üslubuna göre, diğer cephesi ise sonraki zamanlara göre dekore edilmiştir. İsa Bey Camii'nin avlusu çerçevesinde eski mezar taşları bulunmaktadır. Koyu renkli olan taş Selçuklu, mermer olanlar ise Osmanlı dönemine aittir. Caminin çevresinde ve yakınında çok sayıda park yeri olmakta olup etrafında turistik eşya satan dükkanlar da bulunmaktadır.